Arkadaşlar Ahmet Bora, Aloe Vera'yı akvaryuma koymuyorsun. <laughs> Aloe vera akvaryum şeyi değil, saksı bitkisi. <laughs>
<laughs>
Ya aloe vera'yı düşünsene. Alıyor koyuyor. <laughs> Balıklarla yüzüyor.
Vallahi balıklar zehirlenir falan filan ya. Komik olur.
Neyse arkadaşlar çok geyik yaptık. Çevireyim ikinci kişiyi de millet şey yapıyor. Kalpten gidecek yoksa bu yayındaki yirmi iki kişi felç oldu. Çıkma da göreyim şimdi. Atilla <laughs> hadi çıkar. Adam gene çıkmadı ya. <laughs> Atilla. Bak artık bunda da çıkmazsan. <laughs> Çok keyifli bir şeymiş ya bu.
Oha çıkmadı ya. Çıkmadı.
Yuh.
Bir de sağlıklı ve hızlı.
Ee, Hüseyin ya da Atilla, Allah rızası için şu kazananları ne kazandıklarıyla ilgili hepsini tek bir yazı halinde yazın da şu çete. Ben şu ekrana sabitleyeyim.
<laughs> Tamam.
Ben vallahi yapamadım. Bro gerçekten kazanırsan helal olsun diyeceğim ya.
Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika kaldı yani. Bekleyin ya. Bir dakika da sabredersin ya.
Fire in the hole diyor.
Çünkü tarayacaklar vallahi ev falan.
Bu kaza İstanbul'u tekrar alırız.
Aynen. Vallahi taramayacak.
Ya çok çok keyifliymiş ya. Hiç bu kadar eğlenmedim. Ben her gün çekiliş yayını yapayım ya. Bırakın normal yayını.
Aynen. Arkadaşlar kırk oldu, bir elliyi bekler miyiz?
Tamam çekelim. Millet şimdi bizi tarayacak.
Bekleyelim ya.
Evet arkadaşlar. Son talihliyi çekiyorum ve akabinden e, iki tane de yedek çekeceğim ne olur ne olmaz diye. Hazır mısınız?
Üçe, üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Çek.
Ya Allah.
Bakalım kim en çok yapmayı sever. Yemeği yapmayı da severim arkadaşlar. Yani yemek kadar yemeği yapmayı da severim. Bir restoranta gittiğinde en dikkat ettiğin şey ne? Ee, fiyatlarına öncelikle dikkat ederim. Herkes gibi. Hizmeti, hizmetine de önem veririm ama yemeğe falan güzelse yemeğe paket yaptırır götürürüm evime, yerinde yerim. Temizliği önemli tabii ki. Lezzeti de önemli. Ama bir, les, bir restorana lezzeti için gidersin. Ne diyorsun? Atilla, sana illa şunu mu yapmam lazım? Atilla, illa bunu mu yapmam lazım? <laughs>
Şimdi, şimdi de çıkmazsa var ya.
Yuh derim. Vallahi billahi yuh derim. Adamın isminin üstüne bile gelmiyor.
He, ya, çıktı bakayım he.